Pet Lover grubu olarak şu an ikinci durağımız Güvercinlik'teyiz.
Güvercinlik. İlk durağımız
Ortakent Kahve, Gave.
kahve.
Buranın yerel diliyle Gave'de buluştuk. Oradan yola çıktık. Yaklaşık bir 40 dakikada buraya vardık.
<laughs> Kahveye yalnız bayanları alıyorlar değil mi?
Kadınları alıyorlar, evet.
Alıyorlar. <laughs>
<laughs>
Her şey veteriner hekim Alp Tunga Balıkçı'nın bir hayaliyle başladı. Hayvansever motosiklet tutkunlarını bir araya getirmek. Böylece Petlovers Moto Kulübü doğdu.
YouTube'da izleyeceksiniz. Bak burada da var.
Onu nasıl paylaşayım ben arkadaşlar?
Paylaşırsın, linkini gönderirsin. Arkadaşlar da burada. Oo.
2024 yazının sonunda bu sıcak dostluklar zinciri ilk gezileriyle yola koyuldu.
80.
Hava el verdiği sürece günübirlik sürüşler yapıyor. Motorlarımızı sürmediğimiz zamanlarda da bir araya gelip sohbetin, kahkahaların tadını çıkarıyoruz. Kimi zaman Fatih arkadaşımızın otelinde mangal yapıyor. Kimi zaman hamsi gecesiyle kışı karşılıyoruz. Tiyatroya gidiyor, dart ve bilardo oynuyoruz. Hepsinden önemlisi birlikte güvenli ve keyifli sürüşler yapmayı bir yaşam biçimi haline getirdik.
Hava nerede burada? Ne dedin? 30-33 mü? 33-30. Tamam. Hava basmak için geldik. Havayı bastıktan sonra yola devam. Çiğdem Hanım bir motorunu kullanıyor. 2 Yamaha, 2 Forza Honda geliyoruz.
Start it up. This is lit.
Dönel adalarda bizi epey yoruyor demeyeceğim. Aslında güzel bu. Avrupa'da da var.
GPS ne diyor? Genel adadan 3. çıkışa gidin.
Sabahın taze kokusu ve yola çıkış. Geçtiğimiz hafta sonu Alp'in öncülüğünde Gökova Yarımadası'nda yer alan Ören beldesine bir rota çizilmiş. Ben ve eşim Fethiye'de kulübe davet edilen yeni katılımcılar olarak sabahın erken saatlerinde Ortakent Simitçisi'nin karşısındaki kahvehanede buluştuk. Çaylarımızı yudumlayıp çıtır simitlerimizi yerken içimizi ilkbaharın taze kokusu sardı. Yola çıkmadan önce Fatih arkadaşımızın önerisiyle Bitez Kavşağı'ndaki benzin istasyonunda lastik havalarını kontrol ettik ve yakıtlarımızı tamamladık.
Nereye gazlıyoruz?
Bu öndeki arkadaş biliyor. Biz takip ediyoruz onları.
Gidiyorsunuz mu Ören'e?
Gidiyoruz.
Nereye gideceksiniz?
Nereye gidelim?
Seyir Tepesi'ne gidin. Bugün hava güzel.
Seyir Tepesi'ne.
Şöyle arkadan şeyden dolanarak. Benim köyümden de geçeceksiniz o yüzden.
Öyle mi?
Siz Artçı.
Artçı artçı buradaki artçı. <laughs>
Süper. Kazın hastasıyım abi.
Bodrum'dan pazar sabahı erkenden çıkmanın avantajıyla trafik sıkıntısı yaşamadan ilerledik. Ama ne yazık ki Bodrum'un yıllar içindeki yapılaşma yoğunluğu artık tek giriş çıkışlı yolları bottleneck haline getirmiş. Güvercinlik koyuna varışımız yaklaşık 40 dakika sürdü. Belediye çay bahçesinde bir mola verdik. Bu sırada ilk durağımıza varmadan onca bölge trafik ekipleri yapmış oldukları rutin çevirmede bizleri oldukça samimi bir şekilde karşıladı. Ancak arkamızdan gelen biri kasksız iki genç aynı ilgiyle karşılanmadı.
Ne güzel bir yer değil mi bir tane?
Evet hayatım, çok güzelmiş burası. Tamam. Pet Lover grubu olarak şu an ikinci durağımız Güvercinlik'teyiz.
Güvercinlik. İlk durağımız
Ortakent Kahve, Gave.
kahve.
Buranın yerel diliyle Gave'de buluştuk. Oradan yola çıktık. Yaklaşık bir 40 dakikada buraya vardık.
<laughs> Kahveye yalnız bayanları alıyorlar değil mi?
Kadınları alıyorlar, evet.
Alıyorlar. <laughs> Alp, Fethi,
<laughs> Alp Oymakbaşı, grubun, ekibin lideri.
ekibin lideri.
Başı.
Muzlar bir tane alırım eğer veriyorsan.
Ya adam başı iki tane.
Bir tane.
Ama yetmez.
Fethiye'me vereyim öbürküsünü.
Onu iki de Fethiye'ye.
Yo yo bir tane yeter. Fethiye'm bak.
Ya niye bir tane veriyorsun kadıncağıza?
Sonra.
Alp'in standardı bu. Böyle milleti kandırmak için yanında bir şeyler taşıyor.
Üşümedin mi?
Yok.
Ya bıraksana, yalan söylüyor.
Çok temiz.
Bana da üşüdüm diyor.
Afiyet olsun.
Allah'tan kuru mama taşımıyor biliyor musun? <laughs> Al biraz kuru mama.
Ya sen bak.
He doesn't mind at all.
Sen şimdi bu South bilmem ne mi neresi, Carolina mı?
He want my juice he does whatever what it feels for nobody but himself.
South neydi?
No, yeah.
Ya da ne Kaliforniya mı?
Her yerlere
Oraları bırak, sen ülkeni gezin.
Gezi gezi.
Ülkeni bilmiyorsun.
Ben burayı biliyorum. Fethiye bilmiyorum.
Ya yok.
Valla çok teşekkür ederim.
Fethiye dedi ki ya
<laughs> Benim sayemde gezmiyorsun.
bak.
Benimki yurt dışı, seninki yurt içi.
Ya. Mumculardan çıktık. Şimdi Mazı'ya doğru gidiyoruz.
Mazıya.
Tamam.
Yeniköy, Mazı, orada.
Ben arkadan takip edeyim, sizleri çekeyim.
Güvercinlikten sonra rotamız Mumcular'a yöneldi. Yıllar önce sessiz, sakin bir kasaba olan bu yer, Bodrum'daki emlak fiyatlarının artmasıyla birçok kişiye yeni bir alternatif sunmuş. Yeni yapılaşmaları görünce şok oldum. Mumculardan sonra istikametimizi Mazı Köyü'ne çevirdik. Baharın tazeliği ve kuş cıvıltıları eşliğinde ciğerlerimize çektiğimiz doğa kokusu adeta bayram gibiydi. Uyuyan köylerin içinden geçerken zamanın burada biraz yavaşladığını hissettik.
He doesn't mind at all. He want my juice like he does whatever what it feels for nobody but himself. No, yeah. So I pull myself together to not give myself the pressure. I don't know what to do with this. Should I let him go? Oh, go, go. I don't know what to do with this. Should I let him go? Oh, go, go. I fall for his
Ancak doğa, yakın zamanda yaşanan yangın felaketinin izlerini hala taşıyordu.
So what's that?
Tepeleri kaplayan çam ormanları yerini kısa boylu makilere bırakmıştı. Ama umut hala vardı. Ağaçlandırma çabaları sayesinde aralardan baş gösteren fidanlar bize doğanın iyileştirici gücünü fısıldadı.
He want my juice like he does whatever what it feels for nobody but himself. No, yeah. I don't know what to do with this. Should I let him go? Oh, go, go. I don't know what to do with this. Should I let him go? Oh, go, go. I fall for his eyes when he's staring into mine. Oh, he's bad for me. So what's standing in our way? And he's out of my league. I feel insecure, but I hope this is real, yeah.
Körfeze yaklaşırken yıllardır uzaktan bile görülebilen enerji santralinin dev bacası yine gözümüzün önündeydi. Neyse ki doğa severlerin ve kamuoyunun baskısı sayesinde son yıllarda çevreyi daha az kirleten scrubber teknolojisiyle yenilenmiş, doğa için küçük ama çok kıymetli bir adım.
To not give myself the pressure.
Yokuşları tırmanarak Ören'e yaklaştığımızda dağların arasından karşımızda masmavi Gökova Körfezi uzanıyordu. Rüzgar yüzümüze hafifçe çarpıyor, biz de büyük bir keyif ile manzarayı izliyorduk. O an hem yolun yorgunluğu hem de doğanın huzuru bir aradaydı.
Should've let him go.
Ören'e vardığımızda saat öğleye yaklaşıyordu. Deniz kıyısında sahilin hemen yanında yer alan salaş ama sevimli bir lokantaya oturduk. Gözleme ve ayran söyledik. Kimimiz çayla yetindi.
Itır mı diyorlar ona?
Itır, ıtır. Nefis bir kokusu var.
Valla bugün
Sıcaklarda daha yoğunlaşıyor kokusu.
kurutup mu yiyorsun yoksa yaşken mi koyuyorsun?
Yok, yaşken ve kuruyken çayını yapıp içiyorlar bunu.
Çayını yapabiliyorsun.
Direksiyon sınavında geçersen onu ehliyetine o şekilde işletip kullanabilirsin.
Şimdi motorlarla resim çekeceğiz.
Biz Pet Lover ekibi olarak bugün 4 motor, 5 kişi yola çıktık. Keyifli bir yolculuk yaptık. Önce Ortakent Kahve'de buluştuk. Oradan Güvercinliğe gittik. Oradan da dağ yolundan Ören'e indik. Şimdi buradan da Milas'a gidip karnımızı doyuracağız.
Oh ne kadar güzel. Hmm.
Sohbet yine neşeliydi. Bir köşede Yamaha DMAX ile Honda Forza'nın yıllardır süregelen şakalaşmalı rekabeti sürerken, bir diğer köşede bu yaz biraz daha uzun bir rota mı yapsak sorusu konuşuluyordu. Deniz kenarındaki sessizlik şehirlerin gürültüsünden çok uzakta, sanki zamanı biraz daha yavaşlatmıştı. Yan masaya sokulan bir sokak kedisi ise hepimizi güldürdü. Alp, alışkanlığı üzere cebinden küçük bir mama poşeti çıkardı ve sessizce kedinin önüne döktü. İşte Pet Lovers ruhu tam da buydu. Yolda olmak, paylaşmak ve her canlıyı dost bilmek.
Biz dönüş yolunda rotayı biraz değiştirip Ören Dağları'nın içlerinden geçen virajlı yolları tercih ettik. Manzara o kadar güzeldi ki zaman zaman konvoyu durdurup hem fotoğraf hem de doğayı içimize çektik. Bir noktada ufak bir arızayı gidermek için Çiğdem'in yardımına hep birlikte koştuk. Kimse tek başına bırakılmazdı bu ekipte. İşte bu yüzden kulüp kelimesi bize bazen eksik gelir. Biz kendimize aile demeyi daha çok yakıştırırız.